Urduca'da belli kalıplar. Jaise hi Türkçedeki ir mez karşılığıdır. Aynı şekilde jun hi ir mez karşılığı ve aynı şekilde fiilin kökü ardından te hi ir mez karşılığıdır. Şimdi örnekleri inceleyelim. Jaise hi wo bedar hota hai apni mail dekhega. Uyanır uyanmaz e-mailine bakacak. Burada geniş zaman çekim ekleri kullanıldı. Diğer örnek. Jaise hi bedar hoga wo apni mail dekhega. Uyanır uyanmaz e-mailine bakacak. Burada ise gelecek zaman kipi kullanılmış oldu. Yani uyanacak, ardından mailine bakacak. Bir sonraki örneğe bakalım. Jaise hi wo uthega apni mail dekhega. Uyanır uyanmaz, yani kalkar kalkmaz e-mailine bakacak. Bu da gelecek zaman kipinde kullanılmış. Bir sonrakine bakalım. Jaise hi aap ghar pahunchte hain mujhe call karein ya da call kijiye. Eve varır varmaz beni arayın. Burada ilk geniş zaman kullanılmış. Bir sonrakine bakalım. Jaise hi main ghar pahunchta hoon aapko call karunga. Eve varır varmaz seni arayacağım. Gene ilk kalıp geniş zaman kullanılmış. Bir sonrakine bakalım. Jaise hi wo utha usne apni mail dekhi. Kalkar kalkmaz e-postasına baktı. Burada geçmiş zaman kullanıldı. Utha kalktı. Ardından gene geçmiş zaman baktı. Bir sonraki cümlemiz. Uthte hi usne apni mail dekhi. Burada uthte hi kalkar kalkmaz usne apni mail dekhi o e-postasına baktı. Bir sonraki cümlemiz. Bartan girte hi tute. Bartan kaplar düşer düşmez kırıldı.
Bir sonraki cümlemiz. जैसे ही उसने TV on किया, बिजली चली गई. O televizyonu açar açmaz elektrik gitti. Bir sonraki cümlemiz. जूं ही मैंने सांप देखा, मैंने सांप को मार डाला. Yılanı görür görmez yılanı öldürdüm. जैसे ही ve जूं ही aynı anlamda bu arada. जूं ही उस्ताद कमरे में दाखिल हुआ, तमाम तुलबा खड़े हो गए. Öğretmen sınıfa girer girmez tüm öğrenciler ayağa kalktı. Sonraki cümlemiz. उसके जाने से पहले ही मैं घर पहुंच गया. Bu farklı bir kalıp. O gitmeden önce eve vardım. Evet, devam edelim. मेरे घर पहुंचने से पहले ही वो चली गई थी. Ben eve varmadan önce o gitmişti. Sonraki kalıp. मैं अभी घर नहीं पहुंचा था कि वो चली गई. Ben eve varmadan önce o gitmişti. Bir sonraki cümlemiz. जैसे ही मैं घर पहुंचा, वो जा चुकी थी. Ben eve varır varmaz o gitmişti.